Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ammo eğitimi çalışacağız birlikte. Bildiğiniz üzere ammo rakibin e, cephaneliğini tamamen patlatmak demek. Dolayısıyla rakibi tek mermide bitirmek demek. E, bu da e, kalan ne kadar canı varsa rakibin sizin hanenize yazılması demek. Dolayısıyla e, oyunu domine eden etkenlerden bir tanesi. E, biz de bu videoda e, tankların ammo yerlerini göstermeye çalışacağız size. Video e, üzerine resim koyabilirsem koyacağım üzerine. İlk serimiz Rus serisi. Rus serisinden ilk tankımız da O B J yüz kırk. E, kendisi Rusların sevilen medlerinden bir tanesi. Her ne kadar T altmış ikiye kadar kullanılmasa da güzel bir tank. Gördüğünüz üzere e, ammo noktasına nişan almaya çalışıyoruz burada. Kendi ammo noktası tam olarak e, taretin biraz aşağı kısmında. Yani ense kökü, ense kökü denilebilecek yerlerde biraz daha aşağı kısımda. E, şu an tam nişan aldığım noktada bir ammo yeri var. E, O B J yüz kırkın. Şimdi birazdan e, atacak. Dolsun onu, dolsun onu bekliyorum. F V'nin de yük-, yükleme süresi bayağı uzun. Gördüğünüz üzere burada altmış sekiz can çekti. Fakat e, yine de ammo girdi. Bir diğer ammo yeri de taretin arkası. Taret arkasından rahat bir şekilde ammo yiyebiliyor. Burada F V'yi almamızın sebebi, e, birazdan göstereceğim zaten. E, en sonlara koydum onu nedense, işte sıralama öyle geldi. E, delişin önemli olması ammo'da. Deliş ne kadar iyiyse, e, o kadar rahat ammo atarsınız. Şu anda, e, bir diğer Rus medimiz olan T altmış iki A'yı konuşuyoruz. Burada, e, rakibin arka tarafına atış yaptığımızda rakibe yangın atabiliyorsunuz. Bunu göstermek için, e, videoya aldım bu kaydı. Gördüğünüz üzere, e, biraz arka tarafında ense kökünde, şu anda çok aşağı doğru bakıyor. Biraz daha yukarı doğru baksa, e, ammo yeri yaklaşık olarak o tarafta. Şu an gösterdiği yer yakıt tankının ve motorun olduğu yer. E, diğer videolarda zaten ammo atacağız T altmış iki A'ya. Şimdi T altmış iki A'nın, e, taret kısmında yok medlerin. Ağırların genelde taret kısmında var.
Medlerin ise genel olarak, e, böyle gövdenin altında orta taraflarda var. Şu an biraz fazla ileri bakıyor. O tarafta, e, yine bir hasar verebilir. Gördüğünüz üzere orası da, e, motora denk geldiği için yangından yine, e, hasar yazılabilir. Oraya atış yapmak isteyen herkese. Şimdi burada gördüğünüz gibi tam ense köküne T altmış ikinin tam ense köküne güzel bir atış yaptığınızda, e, yüzde yirmi yedi şansla tabii ki ammo atabilirsiniz kendisine. Bir diğer tankımız O B J iki yüz altmış üç. Kendisi Rusların, e, nasıl diyeyim hızlı böyle uçuk kaçık, e, tank avcılarından bir tanesi. Diğeri, e, O B J iki yüz altmış sekiz bu kadar hareketli olmadığı için, e, fazla kullanılmıyor. Fakat O B J iki yüz altmış üçü ben O B J iki yüz altmış sekize nazaran daha çok seviyorum. Kendisinin, e, üstü açık olduğu için mermilik yerlerini, e, koymuşlar tankın içerisine. Eğer dikkatli bakan varsa görmüştür zaten. O B J iki yüz altmış üçün ammo yeri tam olarak attığımız noktalarda, e, biraz orta derece büyüklükte bir ammo yeri var. Şu an üçüncü atışımız ammo girecek burada. Burada az giriyor fakat, e, ammo yerini gösterme amaçlı yapıyoruz zaten bunu. Gördüğünüz üzere burada, e, bir cephanelik patlattık. <laughs> Artık ammo demeyeyim, cephanelik diyeyim. Burada, e, tek atışta bir cephanelik alacağız. Birazdan gördüğünüz üzere tek atışta bin altı yüz altmış beşi kendi hanenize yazabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Hem mermiden tasarruf hem de, e, güzel bir hasarı alıyorsunuz. Cebe indiriyorsunuz. Diğer tankımız O B J iki yüz altmış sekiz. E, O B J iki yüz altmış sekizin ammo yeri de şu an baktığınız yerin birazcık daha aşağısında olabilir. Şu an çok yukarıya attı. Ee, azıcık daha aşağıda bir ammo yeri var kendisinin. Sağ tarafta da sol tarafta da olmak üzere. Bu arada, e, iki tank, bundan önceki tanklardan da, e, hepsinde de sağ tarafta ve sol tarafta eşit şekilde var. Gördüğünüz üzere birazcık daha aşağıda attığınızda, e, yüzde yirmi yedi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. O oranla ammo atabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şurada da tek, tek atışlık bir ammomuz var. E, birazdan atacak. Paletin azıcık üstüne doğru. Güzel bir, e, ammo atıp bin dokuz yüz sekiz hasarı ya da bin sekiz yüz küsür hasarı hanenize yazabilirsiniz. Bir diğeri de, e, gözümün bebeği, canımın nuru I S yedi. Önden yiyen, e, tek ağır tankımız.
I S yedinin, e, sağ sol ön plakalardan ve nadiren olsa da ortadan, e, ammo yiyebilme özelliği var. Gördüğünüz üzere burada sağ, pla-, e, sağ plakasının birazcık yukarısına doğru atışımızı yaptık ve ammomuzu aldık. Burası pek bilinmeyen bir nokta. Taretinin arka tarafında sağ sol yanaklarında ammo yeri var. Burada birazdan sol tarafa bir ammo atacağız. Gördüğünüz üzere sol taraftan bir ammo atıp iki bin beş yüz hasarı cebe indirebilirsiniz. Burada da, e, videonun başında bahsettiğim deliş mevzusu var. O I S yedinin, e, I S yedi diyorum. I S dördün sağ, e, taretinin sağ arka tarafında. Yine umarım videoda göstermeye çalışacağım. E, yoksa böyle anlatmakla olmayacak. Sa-, taretinin sağ arka tarafında böyle kocaman bir ammo yeri var. Ben, e, ben bu videoyu yaparken öğrendim orayı. Gerçekten oradan, e, rahat bir şekilde yiyormuş. En rahat yaptığımız, e, en rahat ammo attığımız tank I S dört oldu. I S yedi olmadı maalesef. Genelde de maçlarda hep I S yedi ammo yer ama, e, I S dördün de taret arkasında, e, bayağı büyük bir ammo yeri varmış. Burada deliş mevzusunu ele aldık. Gördüğünüz üzere T altmış iki A'nın delişi, e, F V yüz seksen üçten daha düşük olduğu için ammo şansı daha düşük oldu. Şurada mesela, e, bir pozisyon konuşmak gerekirse eğer, diyelim ki şehrin ortasında O B, e, O B C diyorum. Bir I S dördü şöyle başkasına bakarken yakaladınız. Gövdesini atmak yerine taretini atmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü, e, ammo yerinin nerede olduğunu aşağı yukarı artık biliyorsunuz. Şu anda, e, birinci atışımız galiba ammo girmeyecekti. Aynen. Zaten son tankımız I S dört. Birazdan da, e, son atışımızı yapıp, e, videoyu burada bitirelim. Fazla uzun olmasın. Diğer se-, diğer serilerin de vi-, videoları gelecek yavaş yavaş. Burada bu pozisyonda mesela yakaladınız. Güzel bir şekilde bin altı yüz otuz dört hasarı hanenize yazdınız. Ee, bu da size as almaya veya Hall of Fame'e girmeye yardımcı olabilecek etkenlerden bir tanesi. Burada da bir full canlı ammomuzu atalım ve videomuzu burada bitirelim. Şöyle bakalım burada, tam şurada. Tam şu kısımda kocaman. Gördüğünüz üzere. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.